Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri dilimin döndüğünce sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında Trabzonspor teknik direktörlük e, koltuğuna efsane ismi Şenol Güneş'i oturttuktan sonra transferde yeniden gaza basmış durumda. Evet, takımı yeniden kuran Bordo Mavili yönetim Şenol Güneş'in e, Güneş'le beraber yeni bir sayfa açıyor, yeni bir dönem başlatıyor. Zaten Şenol Güneş e, İstanbul'daki zirvede transfer, daha doğrusu imza e, görüşmelerinde e, yönetimden üç takviye istemişti. sekiz numara sağ kanat, e, özellikle e, kanat forvet transferi üzerinde durmuştu. Trabzonspor ile ilgili bomba bir iddiayı Belçika basını ortaya attı. E, Belçika kulübünün bahsettiği Trabzonspor'un resmi teklif sunduğunu öne sürdüğü haberin detaylarına geçmeden önce futbolcuyla ilgili birkaç detayı paylaşmak istiyorum sizlerle. Bahsedeceğimiz futbolcu Nijeryalı. Forvet, yirmi iki yaşında. Çok kısa bir sürede, yani bir buçuk iki yılda bir milyon euro olan değerini bir dönem yirmi milyon eurolara kadar çıkarmış bir isimden bahsedeceğiz. Nijerya'nın en değerli futbolcusu. Bu futbolcu Lyon'da forma giyiyor ve Lyon'un yedinci en değerli futbolcusu. Lig birde, Fransa Ligi'nde de en değerli elli yedinci futbolcu konumunda. Evet, Belçika basını Trabzonspor'un e, Lyon'un yirmi iki yaşındaki forveti Gift Orban için resmi teklif sunduğunu haberleştirdi, duyurdu. Peki Bordo Mavililerin teklifinin içeriğine bir milyon euro kiralama ve altı milyon euro zorunlu satın alma teklifi. Detayları bu şekilde paylaştı. Haberin devamında ise Lyon'un bu teklifi kabul etmediğini ve e, paranın artırılmasını istediğini belirtiyor. bir milyon euronun Lyon tarafından, yani kiralama bedelinin Lyon tarafından kabul edildiği, ancak zorunlu satın alma bedelinin altı milyon eurodan sekiz buçuk milyon euroya yükseltilmesi için Trabzonspor'dan bir istekte bulunduğu belirtiliyor. Taraftarın görüş, e, tarafların görüşmelere devam ettiği ve bu transferin gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğu da haberin detaylarında yer alıyor. Gelelim Gift Orban ismine. Gerçekten de yirmi iki yaşında olmasına rağmen son derece etkili, son derece efektif bir futbolcu. Geleceğin yıldız adayları arasında gösterilen bu ismin e, şu andaki mevcut piyasa değeri on beş milyon euro. Lyon'la sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. Toplamda Lyon'la on yedi maça çıktı, beş gol attı. Bu sezon sadece bir maçta Strasbourg karşılaşmasında forma giydi. Bu maçta da iki kez rakip fileleri sarsmayı başardı. Dediğimiz gibi çok kısa bir sürede performansını füze gibi deyim yerindeyse yükselten bu futbolcunun istatistiklerine bakalım. otuz bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde Norveç kulübü Stabæk'ten dört nokta altı milyon euroya Gent'e transfer oldu e, Gift Orban. E, ve Belçika kulübünde tam anlamıyla bir patlama yaptı. İşte asıl dönüm noktası burada. Genk'te elli iki maça, maçta forma giydi. Bu periyotta otuz iki kez fileleri sar, sarsarken iki de asist yaparak kariyerinde dönüm noktasını elde etti, bir patlama yaptı. Tabii ki bu istatistiği, bu e, etkili performansı tüm büyük takımların e, dikkatini çekti. Ancak elini çabuk tutan e, kulüp ise Genk oldu. Gent takımı, Belçika kulübü. Sadece yani otuz bir Ocak iki bin yirmi üçte Stabæk'ten Gent'e gitmişti. on sekiz Ocak iki bin yirmi dörtte yani sadece bir yıl sonra Gent'ten Lyon'a tam on dört milyon euroya satıldı. dört nokta altı milyon euroya alan e, Gent bu futbolcuyu tam on dört milyon euroya Lyon'a sattı. Yani e, müthiş bir kar elde etti. E, öyle ki zaten dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde değerini yirmi milyon euroya kadar çıkaran bir isimden bahsediyoruz. Şu anda Lyon'un en değerli yedinci futbolcusu. E, Stabæk'te de yirmi dört maçta on dokuz gol atıp yedi asist yapmıştı. Lyon'da toplamda on yedi maçta rakip fileleri beş kez sarsmış durumda Gift Orban. Aslında Togo asıllı Nijeryalı futbolcu. on yedi Temmuz iki bin iki doğumlu. bir yetmiş sekiz boyunda ve üç bölgede forma giyebilmesi sebebiyle son derece e, dikkat çekici. Santfor, e, sağ kanat ve forvet arkası, yani hücumun her bölgesinde başarılı bir şekilde forma giyebilen bir futbolcudan bahsediyoruz. Sağ ayağını kullanıyor ve kulübüyle iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Biz nereden hatırlıyoruz bu futbolcuyu? Bu futbolcuyu hem e, uzun zaman Galatasaray'ın gündemine gelmesi hem de Başakşehir karşılaşmasında şov yapmasıyla geçtiğimiz sezon. Başakşehir ile Gent geçtiğimiz sezon UEFA Konferans Ligi son on altı rövanş maçında karşı karşıya gelmişti. Bu maçta e, Orban sadece dört dakikada Başakşehir filelerini üç kez sarsarak tüm dikkatleri üzerine çekmişti. E, dört dakikada hat-trick yapan Orban maç sonrası da ben golcüyüm ve görevimi yapıyorum. Futbolda böyle anlar oluyor. Tabii ki üç gol attığım için çok mutluyum. Ancak daha da beni mutlu eden şey Türk taraftarların maç sonrası beni alkışlaması oldu dedi. Yani Türkiye'ye e, gelmeye sıcak bakabilecek, Türkiye'yi tanıyan bir isimden bahsediyoruz. Galatasaray'da e, bu futbolcuyu aslında e, renklerine bağlamak için çok uzun zaman girişimlerde bulunmuş ancak başarılı olamamıştı.
E, o dönem e, Galatasaray'ın on milyon euronun üzerinde bir teklif sunduğu ancak e, bu teklifi e, teklifin kabul edilmediği ve Genk tarafından ve futbolcunun on dört milyon euroya Lyon'a satılması sonucu, e, sonucunda bu transferde rafa kaldırılmıştı. E, yani Gift Orban daha önce de Türk takımlarının dikkatini çekmiş durumda. Bu transferin gerçekleşmesi aslında Trabzonspor için son derece yararlı ve başarılı bir operasyon olabilir. yirmi iki yaşında olması, çok kısa sürede değerini katlayarak e, arttırması, tekniği e, ve en önemlisi de Trabzonspor'un şu anda mevcut kadrodaki büyük bir boşluğu gidermesi anlamında Gift Orban'ın transfer edilmesi çok çok önemli Bordo Mavili kulüp için. Çünkü e, sağ ayaklı, sağ kanatta başarılı bir şekilde oynayabiliyor. E, forvette görev yapabiliyor zaten. Golü koklayan ve biraz da Burak Yılmaz tarzında olan bir futbolcu forvet arkasında da başarılı bir şekilde görev yapıyor. Yani üç bölge nedeniyle e, bölgede oynaması sebebiyle en önemli tercihlerden birisi de bu olabilir. E, baktığımızda futbolcunun e, futbol tarzına, istatistiklerine, reytinglerine daha doğrusu e, son derece başarılı e, rakamlar görüyoruz. E, son derece hızlı bir futbolcu Orban Gift. E, strip, kısa sürede hızlanması da, strip hızı da son derece yerinde. Pozisyon alma bilgisi, bitiriciliği, soğukkanlılığı, şutu, yani e, etkili şutları, e, uzaktan vurması, voleleri, penaltı kullanmadaki başarısı, oyun görüşü, e, çevikliği, dengeli, reaksiyon göstermesi, bunların hep artı olarak sayabiliriz. E, son derece iş bitirici, yani ceza alanında topu ver, e, arkana yaslan türünde bir isim. yirmi iki yaşında sadece ve e, değerini katlaması sebebiyle daha sonra Trabzonspor'a çok önemli paralar kazandırarak e, satılabilecek kapasitede e, bir isimden bahsediyoruz. Sörloth örneğinde olduğu gibi. Belçika basının iddiası bu şekilde. Trabzonspor bir milyon euro kiralama ve altı milyon euro satın alma, e, zorunlu satın alma opsiyonuyla e, resmi teklif sunmuş durumda. Lyon'a pazarlıklar devam ediyor. Trabzonspor Gift Orban, e, Orban ismine yönelmesi, e, yönelerek çok doğru bir rotaya girdiğini bizlere gösteriyor. Çünkü çok uzun zaman Paul Onuachu'yla e, ilgilendi. Evet, Onuachu çok önemli bir futbolcu. Geçtiğimiz sezon yirmi beş maçta on yedi gol dört asistle yıldızlaştı. Trabzonspor'u çok seviyor. Trabzonspor da onu çok seviyor. Ancak otuz yaşında. Yani belki de Trabzonspor'a imza attıktan sonra başka bir transfer yapma ihtimali olmayan bir futbolcu. Ancak Gift Orban tam tersi, yirmi iki yaşında fişek gibi e, bir forvetten bahsediyoruz. E, birkaç sene sonra çok büyük paralara satılarak Trabzonspor'un ekonomisi de çok önemli katkılar sağlayabilir. Ben Trabzonspor'un bu operasyonunun son derece yerinde doğru bir iş olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yine Trabzonspor'un gündemindeki diğer isim Serdar Saatçi. Artık Serdar'ın e, gelmesi e, an meselesi. Bordo Mavililerin Serdar Saatçi için e, anlaşması, önce Serdar Saatçi ile zaten anlaşma sağladı. E, Trabzonspor kurmaylar e, stoper bölgesinde görev yapan e, yirmi bir yaşındaki e, futbolcuyla dört artı bir yıllığına e, el sıkıştı. Daha sonra e, tabii ki e, Braga ile masaya oturdu. E, Serdar Saatçi için Braga ile de iki buçuk milyon euro ve sonra sonraki satıştan yüzde on pay teklifiyle e, Portekiz kulübüyle de anlaşma sağlanmış durumda. Yani artık Serdar Saatçi'nin e, Trabzonspor'a gelmesini bekliyoruz. bir doksan boyundaki futbolcu Beşiktaş'tan bir buçuk milyon euroya gitmişti. Yani e, Braga Beşiktaş'a bir buçuk milyon euro ödeyerek bu futbolcuyu renklerine bağlamıştı. Portekiz kulübünde toplam otuz dört maça çıkan Serdar bu periyotta iki asist yaptı ve sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecekti. Gelelim Yusuf Yazıcı'ya. Şenol Güneş'le bir görüşme yapacak olan e, Yusuf Yazıcı'nın da Trabzonspor'a katılmasını bekliyoruz. E, özellikle Ahmet Ağaoğlu döneminde e, satışından on sekiz buçuk milyon euro gibi e, büyük bir kar edilmişti. Ancak e, tabii e, Lille'e satılmıştı. Lille'de patlama yapan bir futbolcu oldu Yusuf Yazıcı. Daha sonra Trabzonspor'a geldi. İkinci dönemi hayal kırıklığı içerisinde geçti. Ancak e, Burak Yılmaz'da olduğu gibi e, burada da Şenol Güneş'le yeni bir sayfa açacağını, Yusuf Yazıcı'nın yeniden bir patlama yapacağını, e, kendini bulacağını söyleyebiliriz. Şenol Güneş'in böyle bir özelliği var. Düşüşte olan, daha doğrusu e, kaybolmaya yüz tutan futbolculara e, dokunduğu an yeni bir yıldız e, oluşturabiliyor. Şen, e, Yusuf Yazıcı, Şenol Güneş birlikteliği o yüzden çok önemli ve e, Şenol Güneş'in e, Yusuf Yazıcı'yla e, görüşerek e, bu transferi bitirmesini bekliyoruz. Yusuf Yazıcı aslında Avrupa'dan teklifler bekledi, olmadı. Arabistan'dan birkaç kulüple görüştü, olmadı. Şu anda boşta ve mevcut piyasa değeri on milyon euro. Lille'de harika sezonlar geçirdi. Sonra C S K'ya gitti. Orada da müthiş işlere imza attı. Ancak burada e, geçtiğimiz sezonda Lille'de parlamıştı. Lille'de şampiyonluk yaşadı Burak Yılmaz'la beraber. Ancak Trabzon'da iki, ikinci dönemi tam anlamıyla bir hayal kırıklığı olmuştu. Şenol Güneş faktörünün e, Yusuf Yazıcı'ya dokunması ve Yusuf Yazıcı'nın yeni bir patlamayla Trabzonspor'da yeniden yıldızlaşmasını bekleyebiliriz. Bu transferde de bu transferin de gerçekleşme ihtimalinin son derece yüksek olduğunu belirtelim. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve en önemlisi yorumlarınızı, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Herkese e, iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.